Merhaba arkadaşlar, Mine'nin Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Mine. Bugün sizlere bu videomda sıfır altı ay bebekler için jile yapımını anlatacağım. Jilemizin arka tarafını anlatacağım bu videomda. İki renkli olacak. Beyaz ve pembe seçtim. İsterseniz başlayalım. Evet arkadaşlar, jilemiz için pembe ve beyaz ip kullanıyorum ben. İlk önce lastik kısmında tırtıklı lastik kullanacağım ve dört buçuk numara şiş kullanacağım. Lastik kısmından sonra üst kısmı için dört numara şiş kullanacağım. Şimdi bu tırtıklı model lastik için yirmi altı ilmek atarak başlayacağım. yirmi altı ilmek atalım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş ve yirmi altı. yirmi altı ilmeğimi attım arkadaşlar. Bu tırtıklı modelde attığımız ilmeğin iki katı sayı ile başlayacağız. Normalde yirmi altının iki katı elli iki ama baştaki iki ilmeğimizi saymayacağız yaparken. Bir tanesini örmeden alacağız. Bir tanesini de artırma yapmadan alacağımız için kırk dokuz ilmeğimiz olacak. kırk dokuz ilmekle örneğimize başlayacağız. Şimdi ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Ters şişime sokuyorum, haraşo örecek gibi. Bir taneyi örmeden aldım. İpimi arkaya geçiriyorum şu şekilde. Bir tane düz örüyorum. dört buçuk numara şişimle başladım. İlkini örmeden aldım. İkinciyi düz ördüm. Şimdi şişimi bütün ilmeklerimin arkasından geçiriyorum. Bir tane doluyorum. Tekrar arkadan öne doğru geçiriyorum ve bir tane düz örüyorum. Her artırmanın arasında bir tane düz öreceğim.
Bir tane düz ördüm. Tekrar şişimi bütün ilmeklerin arkasından geçirdim. Bir tane artırdım. Tekrar ön tarafa getirdim. Bir tane düz öreceğim. Sonda iki ilmek kalana kadar bu işlemi yapıyorum. Tüm ilmeklerin arkasından öne getirdim. Bir tane artırdım. Tekrar öne getirdim. Bir tane düz örüyorum. Buna tırtıklı örgü deniyor ve bütün bebek giysilerinde örülebilir. Çok yakışıyor arkadaşlar. Şimdi bir tane düz örüyorum. Bütün ilmeklerin arkasından öne getirip bir tane artırıp tekrar öne getiriyorum ve bir tane düz örüyorum. Sonda iki ilmek kalana kadar arkadan öne getirdim. Bir tane artırdım, öne getirdim ve bir tane düz örüyorum. Son iki ilmeğim kaldı. Son kez gösteriyorum. Artırdım. Öne doğru geldim. Son iki ilmeğimi de düz olarak öreceğim ve sıramı bitiriyorum. Şimdi artık dört buçuk numara şişimi bırakıyorum. dört numara şişimle devam edeceğim. Artık tırtıklı model lastiğimizi oluşturmuş olduk. Şimdi ters örgü olarak devam edeceğim. İster ipi önde yapın arkadaşlar, İsterseniz arkada yapın. Ters örgü olarak, haroşa olarak öreceğiz. kırk dokuz tane ilmeğimiz oldu. dört buçuk numara şişi bırakıp dört numara şişimle devam ediyorum. Hiç artırma, eksiltme yapmadan ters örgü olarak kırk dokuz ilmeğimi örüyorum arkadaşlar. Yavaş yavaş gördüğünüz gibi tırtıklarımız oluşmaya başladı.
Sıramın sonuna geldim. Şimdi bu dört buçuk numara şişimi bırakıyorum. Artık dört numarayla devam edeceğim. Şöyle göstereyim. Bakın tırtıklarımız oluştu. Bu şekilde ters örgü olarak yine devam edeceğim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Ters örgü olarak devam edeceğim arkadaşlar. on iki diş haroşa olana kadar devam edeceğim bu şekilde. Şöyle on iki diş olana kadar. Evet, on iki diş beyazla haroşamı ördüm arkadaşlar. Üzerine pembe ipimi ekledim. Hiç artırma eksiltme yapmadan yirmi dişte pembe ipimle haroşa ördüm. Gördüğünüz gibi. Şimdi örmeye tekrar devam ediyorum. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Diğerlerini haroşa olarak devam ediyorum. yedi ilmek öreceğim. Baştakiyle beraber. Bakalım iki, dört, altı, yedi. yedi ilmek ördükten sonra ipimi arka tarafa atıyorum. İlmeğimin içinden geçirerek bir tane düz örüyorum. Bu Selanik örgüsü olacak. Bir tane düz yaptım. Tekrar ipimi öne aldım. Yine sonda sekiz ilmek kalana kadar ters örgü öreceğim. Sıra sonuna kadar tersten haroşa olarak örüyorum. sekiz ilmeğimiz kalana kadar.
on iki diş beyaz örmüştüm. yirmi diş pembeden ördüm haroşa. Toplamda otuz iki dişimiz olmuş oldu. Şimdi devam ediyoruz. İki baştan sekiz ilmek ayırmış olduk. yedi haroşa, sekizincisi düz. Şimdi sayalım. iki, dört, altı, sekiz. Daha var. Evet, sekizinci ilmekteyim. sekizinci ilmek için ipimi arkaya alıyorum. İlmeğimin içinden geçirip bir tane düz örüyorum. Sonra ipimi ön tarafa alıp son ilmeklerimi de haroşa olarak örüyorum. Evet. Bu sırada kesmeye başlayacağım artık. Ön taraftayız gördüğünüz gibi. Yine ilk başta örmeden alıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. sekizinci ilmeğimi yine ters olarak örüyorum. Şimdi arkadaşlar iki tane kesme yapacağım burada. İkisini yani bir kesmeyle kestim. Buradan arka tarafa dönüyorum tekrar. Devam etmiyorum yani. Şimdi bu ilmeği bu tarafa alıyorum. Bu Selanik örgümü düz olarak örüyorum. Diğerlerini ipimi öne alarak haroşa olarak devam ediyorum. üç kere kesme yaptıktan sonra bu tarafa doğru ilerleyeceğim. Devam ediyorum. Bir tane kesmemizi yapmıştık. Yine baştan ilk ilmeğimi örmüyorum. üç, dört, beş, altı ve yedi. Arkadaki Selanik ilmeğimi burada yine ters örüyorum. Ondan sonra bununla yanındakini iki taneyi kesiyorum. Bu şekilde ikinci kesmemizi yapmış olduk. Dönüyorum bu tarafa. Modelimin arka tarafındayım. Bu ilk ilmeği alıyorum. İkinciyi Selanik olanı örüyorum. İlmeği öne alıp diğerlerini haroşa olarak örüyorum. Sıramızı bitirdik. Şimdi üçüncüsüne devam edeceğim. Yine ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Selanik ilmeğimi de ters örüyorum buradan. Şimdi sonuncu kesme, üçüncüyü kesiyorum. Artık buradan devam ediyorum. Sıra sonuna kadar haroşa yapacağım. Sıra sonuna kadar öreceğim. Diğer sıranın başında döndüğümüzde de bu tarafta yaptığımız üç kesmeyi yapacağız. Sıra sonuna kadar haroşa örüyoruz. Bütün ilmeklerimizi örelim. Sıramın sonuna geldim. Şimdi burada aynı işlemi yapacağım. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Sekizinciyi Selanik yapacağım. İpimi arkaya alıyorum. Düz örüyorum. İpimi öne alıyorum. İki taneyi kesiyorum. Birinci kesmemi yapmış oldum. Dönüyorum bu tarafa. Bu ördüğümü alıyorum. Selanik olanı ipimi öne alıyorum. Ters olarak örüyorum ve diğerlerini haroşa olarak devam ediyorum.
Evet. Tekrar dönüyorum. Şimdi yine ilk ilmeği örmeden alıyorum. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Selanik ilmeğimi düz olarak örüyorum. İpimi öne alıyorum. Bu kestiğimiz ilmekle onun yanındakini kesiyorum. Ve ikinci kesmemizi yapmış olduk. Şimdi üçüncüyü yapacağım. Şimdi ilmeği bu tarafa alıyorum. Selanik ilmeği ters olarak örüyorum. Diğerlerini haroşa olarak devam ediyorum. Başa gelmiş oldum. İkinci kesmemizi bitirmiş olduk. Şimdi sırada üçüncü kesmemi yapacağım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. İpimi arkaya attım. Selanik ilmeğimi örüyorum. İpimi öne attım. Kestiğim, daha önce kestiğim ilmekle yanındakini kesiyorum ve üçüncü kesmemi yapmış oldum. Sıramın sonuna kadar haroşa olarak devam ediyorum. Şimdi şöyle göstereyim. Ön yüzde böyle kenarlardan içe doğru gitmeye başladı. Bundan sonra birer birer kesme yapacağız. Ön yüzde sağ taraftakini keseceğiz. Sol taraftakini de arka tarafta keseceğiz. Birer birer. Şimdi başlıyorum sırama. İlkini örmeden aldım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Selanik olan kısmımı da örüyorum. sekiz. Şimdi burada bir tane kesme işlemi yapıyorum. Ondan sonra sıra sonuna kadar haroşa öreceğim. Sağ tarafı ön yüzde kesmiş olduk. Sol tarafı da arka yüzde kesmiş olacağım. Böyle sıra sonuna kadar örelim.
Selanik olanı da burada ters olarak örüyorum. Devam ediyorum yani haroşa olarak sıra sonuna kadar. Evet. Döndüm. Arka taraftayım. Yine birinci ilmeğimi örmeden alıyorum. Devam ediyorum. dört, beş, altı, yedi. İpimi arkaya alıp düz olan ilmeğimi ördüm. sekiz oldu. İpimi öne aldım. Şimdi bir tane kesmemi yaptım ve haroşa olarak devam ediyorum. Sağ tarafı önden, sol tarafı arkadan birer birer keseceğiz. dokuz kez bu kesme işlemini yapacağız arkadaşlar. Sıramın sonuna geliyorum. Evet, yanlardan üçer tane kesme işlemi yaptıktan sonra her sırada birer tane dokuz kez olmak üzere kesme işlemini yaptım. dokuz kez kesme işleminden sonra beş diş haroşa örmeye devam ettim. Şimdi ön yüzümüzde askılarımızı ayıracağız ve yaka kesimini yapacağız. Bunun için yine kenarlarda sekiz ilmeğimi askı için ayıracağım. Birinci ilmeğimi örmeden aldım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu sekizinci arkadaki Selanik ilmeğimi diğer ilmekle yer değiştireceğim.
Çünkü arası boşluk kalmasın diye. Bu ilmeğimi ters olarak örüyorum. Ondan sonraki ilmeklerimi yaka için kesiyorum arkadaşlar. İki ilmeği kestim. Diğer ilmeği soldaki şişime aldım ve onu da kesiyorum. Devam ediyorum bu şekilde. Diğer tarafta sekiz tane kalana kadar kesme işlemi yapacağım. Kestiğim ilmeği soldaki şişime takıyorum. İkisini bir alıyorum. Yanlarda sekiz ilmek askı için ayırmış oluyorum. Evet, iki, dört, altı, sekiz. Şimdi bu kalanları yine haraşo örmeye devam ediyorum. Dönüyorum. beş diş haraşo öreceğim. Önce bu tarafı, sonra diğer tarafı. Sonra askı boylarını daha sonra ölçerek ayarlayacağız. Dönüyorum. beş diş haroşa örüp gelelim. Bir omzumu beş diş haroşa ördüm. Şimdi diğerine geçiyorum. Buradaki ilmeklerimi şuradan örmeye başlayacağım. O yüzden şişimi değiştiriyorum. O tarafta kalmıştık çünkü. Şimdi buraya yeniden ip takıp devam edeceğim. Haroşa olarak burada da beş sıra yapacağım. Arka tarafımız bitmiş olacak.
Bu askımızı da beş diş yapalım. İki askımızı da beş diş haroşa yaptım. Geldim. Bu şekilde sıfır altı aylık bebekler için jilemizin arkasını bitirmiş olduk. Diğer videomda önüne başlayacağım. Orada da yine yirmi altı ilmekle beyaz iplikle başlayalım. Tırtıklı modelle dört buçuk numara şişle on iki diş beyaz haroşa yapalım. Ondan sonra devam edelim diğer videoda ön taraf için. Örmek isteyenlere kolay gelsin.